Esenlikler arkadaşlar.
Esenlikler arkadaşlar. Bugün yine bir anlamını biliyor musunuz? İçeriğiyle karşınızdayız sevgili Yavuz Hocam ve ben.
Hı hı. Hı hı. Haydi enerji, enerji.
Şapi, şapi.
Enerjili olacaksın. Yoksa olmaz.
Evet hocam, ben de yüzün sirke satıyor diyor ya ben biliyorsun o fıkrayı. Ona benzedim ha.
He.
<laughs> Şapi falan diyorum da içimde öyle bir enerji, gülme, neşe de yok ya belli.
Neden? He. He.
Tabii hayatın güncel hayatın etkileri altında sahneye çıkıyoruz.
E tabii.
Evet. Biz profesyonel değiliz.
Hı hı.
Onlar gibi istediğimizde neşeli yapamıyoruz kendimizi.
Hı hı.
Dünya gailesi, geçim şartları, hayat mücadelesi.
Yani
Peki.
anlayabiliyorsun içini özledim. Niye özledim? Çünkü yapması yararlı bir içerik. Yani faydalı bir içerik. Ondan özledim.
Evet. Peki hocam.
Hı hı.
O zaman başlayalım.
Başlayalım.
Kulüp, söyleşmek, okumak, spor yapmak gibi amaçlarla kurulmuş, yalnızca üye olanların girebildikleri yer demek.
Hı hı.
Spor derneği anlamı var yani.
Hı hı.
Bir de TDK'dan bakalım. Burada da herkese açık müzikli ve içkili eğlence yeri diyor ki filmlerde hep öyle görüyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Kulüpteyim, kulübe gidiyorum, değil mi?
Hı hı.
Orada kasıt hep eğlence.
Evet. Hı hı.
Gece kulübü diyorlar.
Diyorlar evet öyle söylüyorlar.
Evet, evet duyuyoruz. Biz gitmiyoruz, bilmiyoruz orayı.
Hı hı.
<laughs> Filmlerde izliyoruz.
Yani filmlerde görüyoruz.
Kaka yerler zaten hocam.
Ya gidilmez. Paran gidiyor.
Değil mi? Kötü kadınlar var.
Tabii. Tabii onlar da var.
Ağlarına düşürüyorlar.
Tabii. Öyle yerlerden uzak durmak gerekir.
Yani bu eskiden kulüp vardı yalnız. Sonradan İngilizce bilen çoğaldı her tarafta.
Hı hı.
Artık herkes club, club diyor.
Hı hı diyorlar.
Ona da biraz gıcık oluyor. Club diyorlar. Kulübe alışmışım ya.
Hı hı.
Club. <laughs> Kulüp daha güzeldi hocam.
Hı hı.
Efendim. Ondan alayım dedim. Ama mesela şimdi büyük kulüplerimiz dışında da belki öyle şirketleştiler. Hisseleri var.
Hı hı.
Anonim şirket. Yani bu kulübe de pek hüviyetine, sıfatına biraz tam düşmüyor, denk düşmüyor sanki.
Hı hı.
Şirket. Evet. <laughs> Evet. Öyle bir durum var.
Buyurun hocam.
Fezleke nedir?
Nedir, nedir?
Fezleke bir yargı kararının ya da soruşturmanın özetine denir.
Hmm.
İdari soruşturma kapsamında düzenlenen raporlara da fezleke adı verilmektedir.
Hmm.
Yasama dilinde fezleke, daha çok milletvekillerinin suçlandıkları dosyalarla ilgili yasama dokunulmazlıklarının kaldırılmasını isteyen talepleri ifade eder.
Evet. Yani daha çok ben müfettiş fezlekesi diye duyuyordum bunu çalışırken memurlukta.
Hmm.
Rapor tabii yani.
Hı hı.
Fezleke deyince biraz daha anlaşılmaz oluyor. Bu ne ya diyorsun.
Yani,
Rapor dense rapor dersin. Durumu rapor ediyor. Yani özetliyor, anlatıyor.
yani.
Fezleke daha mı tercih ediyorlardı hep? Öyle diyorlardı.
Hı hı.
Neyse geçelim. Dinamik. Dinamik cisimlerin çeşitli kuvvetler altında hareketlerindeki değişiklikleri inceleyen bilim dalıdır. Başka bir ifadeyle dinamik harekete sebep olan ve hareketi değiştiren unsurları inceler. Fizik biliminde klasik mekaniğin branşlarından biridir.
Hı hı.
Neymiş hocam? Harekete sebep olan ve hareketi değiştiren unsurlar.
Hı hı.
Unsurlar, şeyler yani. Burada değişik şeylerde kullanıyorlar. Ortam durumlarda.
Hı hı.
Bunun dinamiği şöyledir, bunun dinamiği böyledir. Yani bunun hareketine etken olan şeyler, bunu çalıştıran, işleten şeyler anlayacağız dinamiği deyince.
Hı hı.
Etkileyen. Bir de dinamik insan var.
Hı hı.
Bu da dinamik insan enerjik, canlı, coşku dolu bir kişidir. Sürekli olarak yeni fırsatlar, deneyimler ve zorluklar ararlar.
Hı hı.
Ve hedefe ulaşmak için risk almaktan korkmazlar.
Hı hı.
Evet, tembelin tersi oluyor.
Yani çalışkan oluyor.
<laughs> Evet.
Hı hı.
Buyurun.
İstismar ne demek? Anlamı birinin iyi niyetini kötüye kullanma demek. Cümle içinde kullanmak gerekirse Türkiye Cumhuriyeti laikliği ilkeleri arasına koymakla dini tecavüzden, istismardan, menfaate, şerre alet etmekten kurtardı. Orhan Seyfi Orhon diyor.
İlkelerin arasına koydu ama gerçek hayata koyamadı hocam.
Hı hı.
Yarım yamalak girdi. İşte ne laikim diyen memnun, karşı taraftan şikayetçi.
Hı hı. Hı hı.
Ne laik olmayan Memnun. O da laiklikten şikayetçi.
Hı hı.
Kurtaramadı yani.
Hı hı.
<laughs>
İkinci anlam ise sömürme demek.
Evet, istismar etmek değil mi?
Hı hı.
Bir de cinsel istismar var hocam.
Var tabii.
Cinsel yönden taciz, yararlanma.
Evet.
Şat yapmak ne demek? Bu yüksek alkollü içkilerle yapılıyor. Birden dikip atıyorsun.
Hı. Hı.
Bir de o tekillanın kenarına bir limon koyuyorlar bardağın, küçücük bardak. Bir tuz sürüyor ağzına.
Evet. Hı hı.
Ağzına mı neydi böyle şak diye içiyor onu. O tuzu yalıyor, limon falan bir şeyler. Yani buna şat yapmak deniyor. 25 milimetre ya da 50 milim arasındaki bir miktar yüksek alkollü içkinin bir seferde içilmesi böyle. Sek olarak içilmesi. Bunu rakıdan da yapabilirsin. Susuz rakı. Bir çay bardağı koysan 50 SL yapar. Çay bardağının yarısını yapsan 25 SL yapar hocam.
Hı hı.
Öyle onu sek içtin mi şat yapmak oluyor.
Hı hı.
Ben bir filmde görmüştüm, Amerikan dizisi. Liman işçileri, çalışanları akşam barda yarış yapıyorlardı böyle. Şat. Ama adam 8-10 tane falan arka arkaya içiyor böyle yani yarış yaparken.
Vay be, bravo. Nasıl içiyor o kadar yani? Dayanabiliyor yani.
<laughs> Evet. Ama ondan sonra da yerde sürünüyorlar.
Yani hastanelik olursun.
Her şeyin çoğu zarar.
Zarar tabii.
Peki hocam.
Külhan ne demek? Hamamın altında bulunan, hamamı ve suyunu ısıtan kapalı ve geniş ocak demek.
Hmm.
Osmanlı'da Külhan Bey ne demek? Külhan Bey Osmanlıca Osmanlı döneminde İstanbul'daki sokak serserine verilen ad. Hamam külhanlarında barındırdıkları için bu adla anılmışlardır. Soygun ve haraç Külhan Beylerinin başlıca kazanç yollarıydı.
Hmm.
Her Külhan Beyi kopuk takımı denen serserilerle dolaşır. Bunların kaba gücünden yararlanırdı.
Hmm.
Bunlara it alayları da denirdi.
Evet.
Külhan Beyi önderliğindeki it alayları ile kabadayıları başkanlığındaki tulumbacıların sokak kavgaları İstanbul'un günlük olaylarındandı.
Evet. Şimdi evet, Külhan Bey böyleymiş.
Hı hı.
Çok duyuyoruz.
Şimdi öğrendik.
Hamam külhanları var. Oralar sıcak oluyor.
Hı hı. Hı hı.
Bunlar serseri takımı orada barınıyor.
Ondan Külhan Bey deniyor. Bir de itlik bertuşluk yapıyorlar. Efelik.
Evet.
Soygun araç.
Evet.
Peki. Tecahülü arif ne demektir? <laughs>
Ne demekmiş?
Tecahülü arif Osmanlıca oluyor. Şiir ve nesirde bilinen bir hususun bir nükteye bağlı olarak bilinmiyormuş gibi ifade edilmesidir.
Hı hı.
Şair çok iyi bildiği bir şey bilmiyor görünerek söz söylemesidir. Örnek, şakaklarıma kar mı yağdı ne var? Benim mi Allah'ım bu çizgili yüz?
Hı hı.
Değil mi? Şakaklarının saçını ardını biliyor aslında. Kar, kar mı diyor bu.
Hı hı. Hı hı.
Bir de benim mi diyor bu çizgili yüz. Aslında biliyor kendi yüzü de. Değil mi?
Hı hı.
Buyurun hocam.
Yalabık ne demek?
Hı?
Parıltılı, ışıltılı, parlak, güzel, sevimli, yakışıklı kimse demek. Doğrulama Kaymak filminden Yalabık Usta'nın çırağıyız biz diyor.
Değil mi? Sen bilirsin.
Öyle söylüyor.
1, 2.
Biz biriz 12.
<laughs> Yalabık Usta'nın çırağıyız biz.
Öyle söylüyor Ali Usta. Hı hı.
Hayır hocam be.
Hı hı.
Köyde de kızlar demek bu oğlan çok yalabık falan diye ağızlarının suyu akıyordur güzel çocuk görünce.
E tabi görürse güzel çocuk yakışıklı böyle. E derler tabi.
Ha,
Niye demesinler?
benim oğlum mühendis olacak öyle mi diyordu o karı?
Benim oğlum doktor olacak. Benim oğlum mühendis olacak diyor.
Sarı daşaklısı.
Evet, öyle söylüyor İftarlık Gazoz filminde.
<laughs> Anasının sarı daşaklısı.
Hı hı.
Evet.
Adem'e söylüyor annesi doğru.
Ha. Şimdi de Yunanlılar Romalı mı? Ona bakalım.
Hı
Roma İmparatorluğu her ne kadar kozmopolit bir nüfus yapısına sahip olsa da Yunan halkı çoğunluktaydı. Önceleri Latince olan dilleri zamanla Yunanca'ya ve Yunan harflerine dönüşmüştür. Sonuç olarak Doğu Roma halkları ve özellikle İstanbul'da yaşayanların çoğunluğu Yunan halkındandı.
hı.
Yani bu tarife göre Rumlar dediğimiz, Rum dediklerimizin çoğu Yunanlıymış değil mi?
Hı hı.
Roma tabii daha batıdan oraya geliyor. Orada Yunanlılar var. Karışıyorlar biraz İtalyan Romalılarla.
Hı hı.
Sonra kalanlara Rum deniyor. Ama Besim Tibuk geçen bir rastladım. Rumlar Romalıdır diyor. O da çok rehberlik yapmış. Böyle tarih bilgisi falan bayağı var.
Hı
Yani şunu öğreniyoruz burada. Rum deyince ille de Yunanlı anlamayacağız. İçinde Romalılar da vardı orada.
hı.
Bir karışım yani. İtalyan Romalı, Romalı ve o zaman gelmiş olan Romalılarla Yunanlılardan karışımı. Bu faydalı oldu.
Hı hı.
Bir de o teminki film Cem Yılmaz'ın en güzel filmi bence hocam.
İftara Gazoz filmi mi?
Evet.
Güzel film, evet.
Evet arkadaşlar, izleyin izlemediyseniz.
Evet, izlemeyenle izlemesini tavsiye ediyoruz.
Peki. Buyurun hocam.
Sözcüklerimiz bitti. Bu kadar. Bizim için yararlı oldu. İyi oldu.
Hı hı. Evet.
Umarım sizler için de yararlı olmuştur arkadaşlar.
Hı hı.
Bu içeriği beğenmeyi, paylaşmayı, ayrıca yorum yapmayı da unutmayın. Evet arkadaşlar, bir içerimizden sonuna erdik. Bir dahaki içeride görüşünceye kadar sağlıcakla kalın arkadaşlar.
Sağlıcakla kalın arkadaşlar.